Ya görevli kartı olanları almıyorsun başkan. Bak, görevli kartı olanları almıyorsunuz.
Bir kişinin
Ya belki diye bir şey var ya. Belki ne demek başkan? Ya belki ne demek belki? Ya alırsın ya almazsın.
Sayın Başkan.
Belki ne ya? Tekme atıyorsun aslan ya. Milletvekili etkiliyorsun, aslan tekme atıyorsun ya.
Ben çıkıyorum. Milletvekili olarak yerime bir kişinin alınmasını istiyorum. Bu kadar ya. Bu kadar. Danışman değil, milletvekili olarak çıkıyorum. Bırakın bir kişinin konuşmasından niye çekiniyoruz?
Tıkasınlar kulaklarını. Bağırmaya devam edeceğiz.
Dersleri kesin bunu. Dersleriyle kesin.
Burası Atatürk'ün meclisi. Buradan beni şuradan bir adım kimse attıramaz. Bu kadar basit.